Merhaba çocuklar. Ben kendi çocuklarıma nasıl yemek yapmayı öğrettiysem sizlere de öğretmeye çalışacağım. Bugün ilk yemeğimiz menemen. Domatesimizi alıp ilk önce küp küp doğruyoruz. Doğradıktan sonra ama biraz dağıttık biz bunları. Şöyle yapalım. Türkiye'de domates ve salçayı bilmiyorlarmış. Zamanında Amerika'nın keşfinden sonra domates Amerika'da bulunuyor. Ve Amerika'dan 1920 senesinde Adana'ya geliyor. Adana'dan bir müddet sonra tam tarihini bilmiyorum, Menemen'e geliyor. Menemen'de de Giritli aileler oralara geldikleri zaman domatesden yemek yapmayı öğretiyorlar millete. Yumurtalı falan. O yüzden de adına Melemen koymuşlar. Tarihçesi bu benim bildiğim kadarıyla. Şöyle sapını aytalım. Bu melemenin tartışması vardı bir ara. Soğanlı mı olur, soğansız mı olur diye. Ben soğansız seviyorum. Soğan koymuyorum. Bibere geçiyoruz. Biberlerimizi alıyoruz. Acı biber yiyen acı biber doğrar. Tatlı yiyen tatlı biber doğrar. Bu kendi isteğinize göre olur. Aslında biberleri yuvarlak yuvarlak doğrayacağız. Ama ne çok ince ne de çok kalın. Pişerken biraz diri kalması gerekiyor. Hiç olmazsa ağzımıza gelsin. Şimdi aslında benim gözüme az gibi geldi bu domates. Bu iki biberden sonra bir domates doğramayı daha düşünüyorum. Çünkü biraz domatesi fazla olursa daha güzel olur. Ben şimdi biberi bitirdim. Domatese geçiyorum. Bir domates daha doğrayacağım. Çocuklar bu domatesi, biberi doğrarken kokusu bile iştahımızı açıyor. Kendi yapmamız daha güzel. Dışarıdan yemek iyi değil. Şimdi bunu tavamıza alıyoruz. Biberle domatesi hepsini bir yapıyorum. Çünkü ikisi bir piştiği zaman daha lezzetli oluyor. Sonradan yağını koyuyorum. Yumurtaları kırmadan önce yağını koyuyorum. Şimdi ocağımızı yakalım. Tavamızı koyalım. Evde yemek pişirmek huzurdur, mutluluktur, evin sıcaklığıdır. Şimdi tuzunu koyuyoruz. Tuzunla beraber pişecek. Ve kapağını kapatıyoruz. Kaynamaya bırakıyoruz. Arada sırada karıştırmayı unutmayın. 10 dakika pişmeye bırakıyorum. Sonra da yumurtaları kırıp üstüne baharatını atıp servise hazır olacak.
Domatesimiz pişti. Ben önceden biraz yağ eklemiştim. Biraz daha ekliyorum. Siz biraz daha fazla koyarsınız. Bir seferde koyarsınız. Ben şimdi yağsını da koydum. Yumurtaları kırmaya başlayacağım. 6 tane yumurta kırıyorum. Hoppala, hoppala, hoppala. Şimdi de üzerine baharatlar atıyorum. Şimdi pul biberini atıyorum. Karabiberini atacağım. Ve kapağını kapatıyorum. En azından 3-4 dakika böyle durması gerekiyor. Biraz altını kısıyorum daha çok. Yavaş yavaş yumurtaların pişmesi lazım. 5 dakika oldu. Yumurtalar pişmiş. Şimdi alıyorum. Şahane oldu. Mis gibi kokuyor. Şimdi tabaklara servis yapacağım. Böyle tavada pişirdiğimiz zaman bandıra bandıra yemek daha güzel oluyor. Ama misafiriniz varsa mecburen tabaklara servis yapacaksınız. Ben şimdi servis yapıyorum. Domateslerinden koyacağım. Böyle tabaklara servis yaptıktan sonra üzerlerine de maydanoz koymayı ihmal etmiyorum. Şöyle. Tabii ki daha önce maydanozlarımızı yıkamış oluyoruz. Ve servisimiz hazır. Herkese afiyet olsun. Lezzetli, ekonomik, kısa bir sürede hazırladık. Tekrar hepinize afiyet olsun. Görüşmek üzere.